Sevgili izleyicilerimiz, Turgay Ömür ile Pet Dünyası programına hoş geldiniz. Her pazar olduğu gibi bu pazarda sizlerleyiz. Bu programda konuğum NicePack Satış Direktörü Gökhan Sağlam. Hoş geldiniz Gökhan Bey.
Hoş bulduk Turgay Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz. Ee, öncelikle kendinizi bir tanıyalım. Ee, işte doğduğunuz yerden işte bugünkü gelinen noktaya kadar hangi aşamalardan geçtiniz, eğitim süreçleriniz, bunları bir alabilir miyiz?
Tamamdır. Tamamdır. Öncelikle e, T G R T Euro ve size e, nazik davetiniz için teşekkür ederim. E, umarım programla ilgili e, güzel bilgiler paylaşmış oluruz. E, kendimi tanıtma kısmına gelince ismim Gökhan Sağlam. E, bin dokuz yüz seksen altı Edirne doğumluyum. E, bir çocuğum, bir oğlum var, e, yedi yaşında.
Allah bağışlasın.
E, öğrenimimi, üniversite öğrenimimi Bulgaristan'da, Varna'da e, gördüm. E, Varna Ekonomi Üniversitesi e, Uluslararası Ekonomik İlişkiler Bölümü mezunuyum. E, ambalaj, evet, <laughs> aynen.
Meslektaşız yani. Ben de ekonomistim.
E, ambalajla tanışma serüvenimiz de iki bin on iki yılı itibariyle başladı.
<laughs> Çok güzel.
E, benim profesyonel anlamda e, ilgilenmiş olduğum sektör aslında ambalaj. E, Türkiye'nin önde gelen e, ambalaj firmalarında ilk e, müşteri temsilciliği ile başladı bu serüvenimiz. E, sonrasında da e, satış yöneticiliği, belirli bölge müdürlükleriyle birlikte e, NicePack Ambalaj'la devam etmekte. E,
NicePack Ambalaj çok uzun süreli bir iki bin kaçta kurdunuz?
iki bin yirmi iki yılı itibariyle evet kuruldu.
yirmi ikide kuruldu.
E, bizim asıl amacımız aslında e, özellikle müşterilerimizin e, taleplerine biraz daha onlara özel şekilde e, cevap vermek amacıyla e, kuruldu.
Hı hı.
E, çünkü bildiğiniz üzere sektör içerisinde her firmanın e, farklı farklı istekleri e, olabiliyor. E, bunlara nasıl daha iyi hizmet edebiliriz, nasıl daha farklı çözümler üretebiliriz ile birlikte müşterilerimizin aslında talepleri bizi bu yöne yönlendirdi. E, biz de bu anlamda e, hem teknolojileri hem de güncel e, durumda olan gelişmeleri takip ederek müşterilerimize hizmet vermeye amaçlıyoruz.
Çok güzel. E, tanışıklığımız üç beş sene öncesine dayanıyor.
Evet.
E, biz de pet sektöründe e, kedi kumu ürettiğimiz için bizim de ihtiyaçlarımızın bir kısmını e, sizin NicePack firmanızdan karşılıyoruz.
Evet. Evet.
E, tabii ki bizim e, ihtiyacımız olan ürünler şu anda esnek ürünler.
Hı hı.
Burada e, iki katlı e, plastik, C P P ya da P A P A dediğimiz e, ya da hazır torba dediğimiz ürünleri biz sizden alıyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu arada tabii e, mama grubuna da e, siz e, ambalaj yapıyorsunuz. Bu konuda e, özellikle ambalaj çeşitliliğiniz e, konusunda bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Ee, şimdi özellikle P E T grubu e, ambalaj e, sektörü için e, her geçen sene artan e, bir talep gösteriyor. Dolayısıyla şöyle bir durum ortaya çıktı. E, bundan yaklaşık beş altı sene öncesiyle şimdi raflara bakıldığı zaman ürünler arasında ciddi farklılıklar e, göreceksiniz, tespit edeceksiniz. E, burada özellikle kullanıcıya yönelik olan yatırımlar, teknolojilerin artmasıyla birlikte gelişen ambalajlar biraz daha ön plana çıktı. Bunu şöyle örneklendireceğim. Ee, örneğin bundan on sene önceki zamana bakıldığında özellikle kedi köpek maması grubunda çeşitlilik sayısı olarak çok fazla çeşit e, göremiyorduk. E, fakat bu gelişen süreçle birlikte e, hem ürünlerde çok farklılıklar olmaya başladı. Ürünlerin çeşitleri e, değişmeye ve artmaya başladı. Burada da ambalaj çok önemli bir rol oynadı. E, bildiğiniz üzere ambalaj e, bir ürünün kıyafeti, e, ürünün görseli.
Aynen. Doğru.
Dolayısıyla müşteriyle ilk tanışma kısmında da bir rafa gittiğinde, rafa gittiğinizde e, orada bir albeniye sahip olması gerekiyor. Burada aynen, aynen bir fark yaratması gerekiyor.
Fark yaratması gerekiyor değil mi? Yani kendini göstermesi gerekiyor.
Burada tasarımın, e, baskı kalitelerinin, ambalaj kalitesinin, raf duruşlarının çok ciddi e, önemi var. E, çünkü dediğim gibi ürün e, içerisindeki ürün ne kadar iyi olursa olsun bunu müşteriye bir şekilde sunmanın, e, ulaştırmanın birincil yolu aslında bakıldığında ambalaj, yani ürünün kıyafeti. Bizim çalışmalarımız ilk etapta ürünün görsel güzelliğinle başlıyor açıkçası. Sonrasında da ürünün daha kullanışlı olması, daha mukavim olması, kullanan kişiye yardımcı olması gerekiyor ambalajın. Çalışmalarımızı bu yönle yapıyoruz. Özellikle pet food grubunda çalışmalarımız bizim yoğundur.
Ağırlıklı herhalde pet sektörüne hizmet veriyorsunuz.
Evet, pet sektörü bizim yoğun olarak çalıştığımız sektörlerde. Burasını da mama ve kum olarak ayırırsak genel sektörlere bakıldığında mama grubu ambalaj açısından biraz daha fazla bariyer isteyen, yani korunma, korunma isteyen ürünlerdir.
Kedi kumunda iki kat, orada üç kata çıkıyor değil mi? Yani hava geçirgenliğinin önlenmesi gerekiyor.
Evet, aynen. Aynen öyle, aynen.
Çünkü ürünün içerisindeki ürünün sekatasının uzatılması açısından bariyer çok önemli.
Hı hı. Evet. Aynen öyle. O yüzden mama grubunda özellikle üç katlı, işte P E T, metalize P E T, polietilen diye adlandırdığımız ya da P E T alüminyum polietilen gibi e, bariyer özelliği e, olan ambalaj çeşitleri daha fazla kullanılırken e, kum grubu e, burada çok fazla bariyer ihtiyacına gerek duymadığı için e, P E T ve polietilen gibi iki katlı malzemelerle e, kullanımı gerçekleşir.
Nem almasın yeter.
Evet.
Nem almaz, hava alabilir.
Aynen, <laughs> aynen.
<laughs> Nem almasın yeter.
Ya burada da işte e, özellikle üreticilerin hani E, siz değerli üreticilerin Türkiye'de kedi kumunla ilgili çok farklı çalışmaları var. E, çok ciddi Ar Ge e, bölümleri kuruldu bunlarla ilgili ve kumlarda da artık e, çeşitli esanslar, partiküller e, devreye girmeye başladı. Ambalaj kısmı burada tekrardan devreye girmek durumunda kalıyor açıkçası.
Hı hı hı.
Burada içerisindeki ürünü e, korumasıyla ilgili, evet, aynen.
O kokuyu da koruması gerekiyor değil mi? Onun da dışarıya bariyer olarak aslında ne kadar bariyersiz olsa da olur desek de aslında orada bile bir bariyerin olmasında fayda var diye anlıyorum.
Evet. Hı hı. Evet. Aynen öyle. Çünkü artık dediğim gibi kum kısmı da bir gelişim gösterdi. Çeşitlendirmesinde ve kokulandırma, esanslanma kısmında e, farklı ürünler ortaya çıktı. E, her çıkan yenilik e, ambalaj sektörüne e, yeni bir görev veriyor aslında. E, biz de buna göre çalışmalarımızı şekillendirmeye çalışıp yeni malzeme gruplarına, e, katma değeri yüksek olan ürün gruplarına ve en önemlisi tüketicinin kullanırken rahat edeceği ambalajlara e, yönlenmeye çalışıp yatırımlarımızı biraz daha oraya e, doğru yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Biz başlangıçta şirket olarak on beş yıl önce işte bir ambalajımız, bir paketleme makinamız, bir iki barkodumuz vardı.
Evet.
Daha sonra işte Avrupa'ya açılınca, dünyaya açılınca bütün işte Alman market zincirlerinin olsun, diğer müşterilerimizin, büyük müşterilerimiz olsun, bunların hep kendi bıçak izlerini bize gönderirlerdi ve biz o bıçak izine göre çeşitli ambalaj firmalarına ürün yaptırdık.
Evet.
Günün sonunda on yıl sonra bir baktık ki biz e, makinanın e, yakasını değiştirmekten paketleme yapamıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla orada da bir standarda gitmemiz gerekiyordu. Hı hı. Aynı zamanda işte aynı litredeki ürüne bir firma e, mikronu daha farklı, öteki firma daha farklı. Dolayısıyla yapıştırmada ısılar farklı. Hı hı. Dolayısıyla bunların bile biz zamanla öğrendik. Belli bir standartta, belli mikron kalınlıklarında olması gerekiyor.
Evet.
Ee, biz de kendi açımızdan burada bir yol aldık.
Evet.
Bu ambalajlardaki farklılık mesela C P P, e, yani ilk başladığımız zaman mesela biz P A ambalajla başlamıştık.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama onun hani janjanlı durumu yok. Yani rafta hani görseller daha böyle e, soluk oluyor ama C P P ya da P E T poliüretan e, ürünlere geçtiğimiz zaman e, baskılar daha e, güzel çıkabiliyor.
Doğru. Doğru. Evet. Hı hı.
Bu konudaki farklılıklar, bunların işte e, ambalajın e, çevresel etkileri konularında biraz bilgi verebilir misin?
Tabii ki. Şimdi e, bahsettiğim gibi yaklaşık on yıllık süre içerisinde e, ambalajlar hem paketleme teknolojileri açısından e, hem de ürün malzeme yapıları anlamından e, çok ciddi değişkenlikler gösterdi. Sizin dediğiniz gibi ilk etapta e, örnek yine kum grubundan vereyim, kedi kumu grubundan vereyim. İlk etapta yapılan, ki siz zaten buradaki ilk otomasyon paketleme işlemini yapan firmalardan bir tanesiniz. Dolayısıyla ilk etapta e, bobin ambalaj dediğimiz ambalajlar üzerinden paketlemeye gerçekleştirmiştiniz.
E, sonrasında kesimli hazır ambalaj grupları ortaya çıktı. Bizim de ürün gruplarımızın aslında büyük bir çoğunluğu.
Orada üretim de paketleme de daha hızlı oluyor çünkü bobine göre.
Evet, aynen, aynen. Evet, ya aslında burada e, ambalajdaki en önemli konulardan bir tanesi de şu. Özellikle firmalar ürün aldıklarında bunu paketleme esnasında e, karşılaştıkları fire oranları, kullanmış oldukları enerji, e, bunlar aslında çok çok değerli ve önemli. E, yoksa çok kısa bir örneğini vereyim.
Hı hı.
Bir tonluk bir ambalajı alıp bir tonluk paketleme yapmak söz konusu olmuyor. Çünkü bunun bildiğiniz üzere belli fireleri var. Yapışma ve kaynak esnasında ortaya çıkan fireleri var.
Hı hı.
Bunları göz önünde bulundurmak gerek ve doğru malzemeyi, doğru ambalajı seçmek burada çok önemli.
Hı hı.
Bizim bobin ambalajların haricinde bahsettiğim hazır kesimli olan ambalaj grupları özellikle geçtiğimiz iki üç yıl içerisinde ciddi bir ivme kazandı.
Hı hı.
Biz bunlara ayakta duran ambalajlar, işte yan körüklü ambalajlar, flat bottom, block bottom ambalajlar adını veriyoruz.
Hı hı.
Bunlar evet, aynen.
Rafta çok güzel duruyorlar, yani estetik duruyorlar böyle.
Yani buradaki raf duruşu e, aslında bu işlerin ilk çıkışının e, ana maddesini oluşturan durum. Çünkü e, özellikle insanlar ürünü ilk alacağın zaman e, bir albeni olması gerekiyor ambalajın. E, burada da ambalajın duruşu, özellikle de raf sergilenmesi çok çok önemli.
Hı hı.
E, daha öncesinde çok standart olan ürünler vardı. Bu hem gıda grubu için de geçerli.
Hı hı.
Mesela bir makarna, pirinç ambalajı olsun, işte bakliyat grubu olsun ya da pet food grubu ürünleri olsun. Hemen hemen hepsinde aynı paketleme ve aynı tarz paketler, işte yastık paketlediğimiz paketler bulunurken şu anda mesela bir markete girdiğinizde çok farklı ürün gruplarını e, görebiliyorsunuz. Örneğin e, kapaklı doypack ambalajlar artık devreye girmeye başladı. Ayrıyetten pandemiyle birlikte insanların alışkanlıkları da değiştiği için daha hızlı tüketebileceği, kolay ulaşabileceği, daha az zamanda sonuç alabileceği ambalajlar ortaya çıkmaya başladı. Mesela hazır yemek gruplarının dört katlı ve daha fazla katlı olan retort ambalajları ortaya çıktı.
Hı. Hı hı.
Bu aslında yaşamı gerçekten kolaylaştıran, daha hızlı sürede ihtiyaçlarınızı görebileceğiniz ambalajlar.
Hı hı.
Dediğim gibi ambalaj güncel olan duruma her zaman paralel bir şekilde devam edip aynı yükselmeyi hızlı bir şekilde yakalayan bir sektör. Çıkan yeniliklere çok hızlı şekilde adapte olabilen bir sektör.
Hı hı.
Biz de buradaki yenilikleri yakından takip etmeye çalışıyoruz.
E, şimdi özellikle biz de ihracatçı bir firma olduğumuz için bize zaman zaman e, yurt dışı müşterilerimizden e, talepler geliyor.
Evet.
İşte e, Avrupa Birliği e, normları çerçevesinde e, işte e, recycling olan, yani e, tekrar üretime sokulan e,
Evet. Hı hı.
ürünlere önem verecekler. Bir iki yıl içerisinde bu inşallah iki yıl içerisinde herhalde başlayacak.
Evet. Hı hı. Evet.
İnşallah biz de bu sürece Türkiye olarak hazır oluruz.
Evet.
E, burada sizin de bir çalışma yaptığınızı biliyorum ben.
Hı hı.
M D O ambalajlarınız mesela e, var.
Evet.
E, bunlarla ilişkin M D O'nun mesela normal C P P ambalajdan farkı ne?
Şöyle, e,
Çünkü o da bobin olarak olabiliyor bildiğim kadarıyla, değil mi? Yani illa flat bottom şeklinde olması değil, dik duran.
evet, doğru. Doğru. E, şöyle, e, bu şu anda e, özellikle ambalaj sektörünün belki de en birincil konusu. Ee, özellikle Avrupa'dan gelen talepler geçtiğimiz iki üç yıl içerisinde bu artarak devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Ambalaj e, malzemelerinin geri dönüştürülebilir olması üzerine.
Hı hı.
E, o yüzden Avrupa'dan gelen talepler genelde aslında bakıldığında bizim ülkemize biraz daha geç e, sirayet etse de en nihayetinde buraya da sirayet ediyor bu durum. Bizden de beklenen aslında tüm sektörler için söylüyorum bunu. Sadece pet veya gıda grubu için değil, e, geri dönüştürülebilir ürünler üzerine olacaktır. Bu önümüzdeki yıllarda biraz daha fazla da e, artacaktır öngörüsündeyiz. E, dolayısıyla biz şu anda düşündüğümüz yatırımları, planladığımız yatırımları biraz daha fazla bu alana e, gerçekleştirmek istiyoruz.
Kaydıracaksınız.
E, burada bir handikap vardı.
Hı hı.
Özellikle programın ilk bölümünde bahsettiğim bariyer özelliği açısından geri dönüştürülebilir olan ambalajlar e, zayıf kalan ambalajlardı.
Hı.
E, geçtiğimiz yıllar içerisinde artık bunların üzerine yatırımlar ve çalışmalar yapılmaya başlandı.
Hı hı.
Ve e, günümüzde artık bakıldığında biz belli başlı örneklerini de şu anda üretimine e, yapıyoruz. Satışını, pazarlamasını da aynı şekilde yapıyoruz. Bazı ürünlerde artık bu e, bahsettiğiniz M D O polietilen denen e, malzeme yapısında bu çözüme e, ulaşmış durumdayız. Hatta gıda grubu ve e, pet food e, grubunda kullanımı şu anda başladı bu ürünlerin. E, bunun ayrıyeten şöyle bir avantajı da olacak. Özellikle e, ülkelerde vergi muafiyetlerine e, ve e, daha çok e, onları evet,
Atık bedelleri var değil mi? Bunların da yani e, belli bir maliyeti var.
evet, aynen.
Mesela plastik kullandığınız zaman çevreci değilse bunlara da bir vergi ödüyorsunuz ve dolayısıyla e, ürünün e, maliyeti artmış oluyor.
Evet. Aynen öyle.
Burada çevreci ürüne girdiğiniz zaman bu sefer o vergiler olmadığı için bir rekabet e, avantajı ve teşviği de sağlamış oluyor.
Hı hı. Yüzde yüz öyle. Yüzde yüz öyle. Çünkü e, bunu teşvik edecektir. E, herkes bunu yapacaktır. Dediğim gibi Avrupa zaten bu işlemlere başladı. E, bizim ülkemize de e, çok daha yaygın olacak, ben sirayet edeceğini e, düşünüyorum.
Hı hı.
E, o yüzden de ambalajdaki yeni yatırımlar biraz daha bu alana doğru aslında e, yapılıyor.
Burada bariyer gibi kısımlar asıl problemdi. Özellikle gıda grubu ürünlerinin korunmasında. Ama bahsettiğim gibi artık onlar da bertaraf edildi.
Teknolojiyle onlar da çözüme kavuşuyor yavaş yavaş.
Aynen öyle. Aynen. Çünkü buradaki ambalaj malzemelerinin üretim makinelerinde de çok ciddi bir teknoloji yükselişi var.
Hı hı.
Ee, bu da ambalaj sektörüne birebir olarak e, yansıyan bir durum.
Hı hı.
Ee, daha doğru, geri dönüşüme daha uygun malzemelerin kullanımı e, mutlak surette önümüzdeki süreçte daha fazla artacaktır.
Tabii çevreyi kirletmemiş olacağız.
Evet.
Geri dönüşümlü ürünler tekrar e, ekonomiye tekrar geri kazandırılıyor.
Aynen. Aynen.
Biz mesela e, işte pet sektöründe üretici bir firma olarak toplam e, ambalajımızın, e, kullandığımız ambalajın yaklaşık yarısını özellikle e, karton kutudan yapılan e, üretimle e, sürdürüyoruz.
Evet.
E, bunun sebebi de özellikle Batılı Avrupa ülkelerinin, yani gelişmiş Avrupa ülkelerinin bu konuda çok hassas olması, yani e, çevreci bir ürün, karton kutu e, bizim toplam e, mesela satışlarımızın ya da paketlediğimiz ürünlerin yüzde kırk beş ellisi, e, geri kalan esnek ambalaj dediğimiz plastik ambalajlarda da diğer yüzde ellisi oluşturuyordu ama son yıllarda burada da e, plastik ambalajların, yani esnek ambalajların çevreciye, yani recyclable dediğimiz geri dönüşümlüye olan e, yüzdesi gitgide oran olarak artıyor.
Evet. Evet.
Ama yakın zamanda yine Avrupa Birliği'nin e, normları çerçevesinde belki bu konuda kraft torba dediğimiz kağıt ambalaja da bir e, kayış olacak diye e, düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü bizim kendi uluslararası müşterilerimizden bize gelen feedbackler, bilgilendirmeler bu şekilde. Bu konuda bir yatırım düşünülüyor mu mesela kağıt? Çünkü geleceğin e, sektörü, çünkü burada bariyer sıkıntısı var kağıt torbalarda.
Evet. Evet. Aynen.
Bu bariyer sıkıntısı eğer aşılırsa, ki e, aşıldığına dair e, bilgiler var.
Evet.
E, bu konuda yatırım yapılacak mı? Yapacak mısınız?
Aslında şöyle, bizim kağıt grubunla ilgili e, çalışmalarımız var. Halihazırda da e, devam ediyor.
Hı hı.
E, burada önemli olan konu şu. E, kağıt dediğiniz gibi Avrupa tarafından e, daha çok istenilen, e, kullanımı açısından da e, her ne kadar esnek ambalaja göre biraz daha zorluklar barındırsa da e, müşteri tarafından talep edilen e, bir ürün.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü esnek ambalaj grubunda özellikle içerisinde bulunan ürünü korumak, kollamak biraz daha kolay e, oluyor.
Kolay yani.
E, burada kağıt ürünlerinde e, biraz daha dıştan gelecek olan özellikle darbelere karşı bir handikapı söz konusu.
Hı hı.
E, ama kağıt e, özellikle e, Avrupa burada çok öncü. E, kullanım ve tercih açısından ön planda olduğundan dolayı e, bizim farklı olarak birkaç teknoloji takibimiz şu anda halihazırda devam ediyor.
Burada e, özellikle bu ürünleri otomasyona uygun halde üretmek çok önemli. Buna belli başlı özellikler eklemek çok önemli. Örneğin işte e, kulplar, taşıma sapları, e, bu tarz durumlar çok önemli. E, sizin grubunuzdan da örneğini verecek olursak e, bunlar e, ağır ürünler. Yani sizde de mesela beş litrelik, on litrelik olan kedi kumlarının taşınması, mukavemeti açısından o kulpların, taşıma kollarının e, çok sağlıklı ve sağlam olması gerekir. E, aksi takdirde müşteriden birebir olarak şikayet anlamında size geri dönüş sağlar.
Onunla ilgili benim çok güzel bir e, tecrübem var.
Aha.
Yeni üretime başladığımız zaman işte bir paketleme makinamız vardı. Ben işte kağıt ambalajda bir torba yaptırayım dedim.
Hı hı.
O zaman Türkiye'de sapları e, torbanın üzerine yapıştırılıyordu.
Evet.
İşte örnek olarak birkaç tane aldım, arabaya koydum. Bir birisine vereceğim işte hediye olarak.
Hı hı. Evet.
Arabaya koydum, alırken kulp elimde <laughs> kaldı.
Evet, aynen, aynen. Bu sorun işte.
Sonra sonra e, bunun iki kraft tor, e, kağıdın arasına bu kulpun girmesi gerektiğini e, işte fark ettim.
Evet. Hı hı.
E, bunu yapan e, o zaman işte büyük bir İtalyan firması vardı.
Evet.
Onlardan ilk siparişlerimizi aldık. Daha sonra İzmir'de buna benzer bir iş yapan firmayı keşfettim.
Hı hı.
Bu dediğim on beş on altı yıl önceki olay.
Evet.
E, onlar yaptılar.
Hı hı.
E, onlar onu becerebildiler ama gene de e, işte sürdürülebilirlik açısından orada yapışkanın özelliği, e, kağıtın e, bariyer özelliği falan çok önemli.
Evet. Hı hı.
Biz onu sürdüremedik. Yani sürdürülebilirliği noktasında sıkıntılar çektik ama on beş yıl sonra tekrar o e, bizim yaptığımız projeyi aslında on beş yıl sonra şu anda çoktan yapmış olmamız gerekiyor.
Doğru. Evet.
Bu konuda yatırım yaparsanız bizler de e, sizden bu konuda, daha doğrusu size destek veririz.
Hı hı.
Ürün satın alarak, ambalaj satın alarak size destek vermiş oluruz.
Evet. Hı hı. Evet, aynen. Aynen.
Ee, evet. Ee, esnek ambalajda e, gelişim ve değişim süreci e, aslında biraz da bahsettiniz ama bu konuda biraz daha açabilir miyiz?
Evet. Hı hı. Şöyle şimdi e, malzeme yapıları çok fazla çeşitlendi Turgay Bey.
Hı hı.
E, burada önemli olan konu şu: artık hangi paketleme makinelerinin hangi ambalaj yapısını, ha, ambalaj malzemesini doğru kullanacağına dair de firmalar zaman içerisinde tecrübelenerek bilgi sahibi e, oldular. Hı hı. Öncesinde bu iş biraz daha şöyle ilerliyordu. Örneğin bir gıda firması e, bir ürün paketlemesi yatırımı yapacağı zaman e, bu işi daha öncesinden kimler yapıyordu? Hangi firmalar yapıyordu? X firması yapıyordu, Y firması yapıyordu. Kullandıkları ürün neydi? E, şuydu. Biz de evet alalım bu ürünü kullanalım e, olayı vardı daha çok.
Herkes ilk çıkan paketleme durumlarında birbirlerinden gördükleri ambalaj ürünlerini kullanıyorlardı.
E, taklit başlangıçta yapılır.
Evet. Ama aslında şunu fark etmeye başladılar özellikle üreticiler.
<laughs>
Bizim kullandığımız üründe e, hangi ambalaj malzemesini kullanmamız doğruyu sorgulamaya başladıktan sonra doğru ambalaj malzemelerini bulmaya başladılar.
Hmm.
Örneğin hiç bariyer özelliği gerektirmeyen ürünlerde e, alüminyum malzemelerin, metalize pet gibi malzemenin kullanılmasının çok bir anlamı, mantığı yok. E, bunu tespit ettikten sonra ambalaj malzemelerinde artık doğru ürünler kullanılmaya başladı. Burada da ambalaj firmalarına aslında çok fazla görevler de düştü. Bizler yıllarca hani e, Türkiye'nin hemen hemen her şehrine gidip ambalaj satışlarıyla ilgili görüşmeler gerçekleştirdim. Burada da müşterilerimize özellikle kullanması gerektiği ambalajlarla ilgili yönlendirmelerde bulunduk. Bu malzeme yapısını kullanmanız size maliyet açısından, enerji sarfiyatlarınız açısından, e, vereceğiniz fireler açısından faydalar sağlayacaktır diye e, bunları aslında izah etmeye e, çalıştık.
Çok güzel.
E, şu anda da baktığımda özellikle gıda grubundaki otomasyon makineleri, paketleme makineleri e, çok ciddi seviyelere, çok yüksek teknolojilere ulaştı. Bununla birlikte de artık ambalajların daha özel olması gerekti. Yani çok daha öncesinden yapılan e, ambalaj çünkü e, tabiri caizse oynamaya en müsait olan e, ürünlerden bir tanesidir. İçerisine farklı farklı karışımlar e, ilave ederek buradaki maliyetleri düşürme yollarına gidebilirsiniz.
Sağlamlığı azaltılabiliyor.
Evet, ama bu paketleme esnasında kendini e, gösterir.
Fire olarak aynen aynen doğru.
Fire olarak kendini gösterir. Aynen.
Bir de e, şimdi tabii siz pet sektörüne de hizmet veriyorsunuz ambalaj olarak.
Evet.
Tüm sektörlere hizmet veriyorsunuz. E, ihracattaki durumunuz nedir? Yani Türkiye'de e, çeşitli sektörlere hizmet verdiğinizi biliyoruz.
Evet. Hı hı.
İhracatta da e, satış ekibinizin e, başarılı olduğuna dair bilgilerim var.
Hı hı.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet. Ya ihracat, ihracat aslında bizim e, ilk hedeflerimizden bir tanesi Turgay Bey.
Ne kadar?
Bu işleme başlarken de.
Hı hı.
E, şu anda da e, İngiltere başta olmak üzere Almanya, e, Yunanistan ve Malta gibi ülkelere ihracatımız e, var. Bunların büyük çoğunluğunu e, P E T artı e, gıda grubu ürünler oluşturuyor.
Hı hı.
E, gıda grubu ürünlerde de Avrupa tarafından tercih ediliyor olmak bizim için açıkçası çok e, mutluluk verici bir durum. E, çünkü orada ambalaja e, karşı özellikle tüketicilerin e, belli kriterler dışında olan ambalajlara yönelmeme durumu var. O yüzden ambalaj onlar için çok değerli ve önemli.
Hı hı. Hı hı.
E, biz de üzerimize düşen görevi bu anlamda e, yapmaya çalışıyoruz. E, dediğim gibi birçok e, ürün grubunda da e, ihracat işlemlerimizi gerçekleştirdik. Bu artarak da devam edecek inşallah.
E, burada katma değerli ürün üretme açısından da bizim e, ciddi düşüncelerimiz ve planlarımız var.
Önemli. Çok güzel.
E, burada işte kapaklı ambalajlar mesela artık e, gün geçtikçe raflarda sayısını biraz daha fazla göreceğimiz e, ambalaj grupları bunlar. E, çünkü normal şartlarda sıvı ürün gruplarının konulduğu ambalajlara bakıldığında bunlar sert plastik, havaleli olan ve büyük ebatlarda olan şişe gruplarından e, oluşurken e, bu kapaklı doypack ambalaj grupları bunların yerine mukame edilen, refil olarak kullanılabilen ambalajlar e, haline geldi.
Hı hı.
Bu e, müşterilerimize aslında şöyle bir e, artı da sağlıyor. Bunların özellikle stok maliyetleri, sevkiyat maliyetleri günümüz şartlarında biliyorsunuz ki sevkiyatı en fazla yapan e, firmalardan birisiniz siz. Araçlarınız sürekli bir hareket halinde.
Evet, evet, evet.
E, buradaki maliyetlerin çok fazla artması, özellikle stok maliyetlerinin artması firmaları biraz daha e, farklı ambalaj arayışlarına yönlendirdi.
O işi en, en iyi biz biliyoruz çünkü mesela e, ithalat yaptığımız zaman e, ne kadar bir stok bağlamanız gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Bu finans açısından çok e, bizleri, üreticileri, Türkiye'deki üreticileri zorluyordu.
Hı hı.
Ama e, işin güzel tarafı <clears throat> Türkiye ambalaj sektöründe çok ileri seviyede. Bugün İstanbul'da her yıl düzenlenen hemen hemen ambalaj fuarında iki binin, üç binin üzerine e, üzerinde üretici firmalar boy gösteriyor ve hem Türkiye'deki imalatçıların ambalaj ihtiyacını karşılıyorlar hem de Avrupa'da ve dünyadaki e, üretim firmalarının ambalaj ihtiyaçlarını karşılıyor.
Evet. Doğru. Aynen. Hı hı.
E, programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. E, son sözünüz ne olur? E, bu programa katıldığınız teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ee, tekrar ediyorum, e, davetiniz için çok teşekkür ederim. Ee, çok e, mutlu olduk açıkçası bu programa katılmaktan dolayı. Ee, sesimizi umarım insanlara, müşterilerimize, tanıdıklarımıza, sevdiklerimize iyice duyurabilmişizdir. Ee, söyleyeceklerim bunlar. Ambalajlarla ilgili olan kısımda da umarım her geçen gün bu yükselen teknolojilerle birlikte ülkemiz adına daha değerli, katma değeri daha yüksek ürünlerle e, ihracat işlemlerimizi biraz daha fazla arttırır. E, güzel işler yaparız diye umuyorum.
Teşekkürler Gökhan Bey. E, Turgay Ömür ile Pet Dünyası programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.